Teşekkür ederim.
Ee, şunu soracağım ben size. DEM Parti ve Bahçeli görüştü bildiğiniz gibi.
Buyurun. Evet.
Bu görüşme e, sizce nasıl sonuçlanır ve sizde neler uyandırdı onu merak ediyoruz.
Bahçeli çok güzel bir sanatçıymış. Güzel rol yapmış. Millete de yedirmiş. Ülkücüyüm ayaklarına da yedirmiş. Ama adamın içinde hainlik varmış. Hani e, deme de güvenilmez. Kürtlere de güvenilmez. Her dalda oynuyorlar. Yani bir sonuç çıkmaz. Olan da ne olur biliyor musun? Bakın ben size şöyle bir şey anlatayım. Bir şehit ailesine binbaşı gidiyor. Taziyeye gidiyor. Eve gidiyor. Evin içinde küçük bir çocuk görüyor. Kız çocuğu. Elinde balon var. Binbaşı diyor ki gel diyor oynayalım diyor. Kız çocuğu diyor ki hayır diyor balon patlar diyor. Ben sana diyor yüzlerce alırım diyor binbaşı küçük çocuğa. Olmaz diyor, babamın nefesi var onda diyor. Bak babamın nefesi var diyor, patlarsa diyor babamın nefesi de gider diyor. Şimdi Edirne Kapı'da yer kalmamış, şehitlerden yer kalmamış. Yani bu kadar şehit aileleri, bu kadar insanlara yazık günah değil mi? Ben oradan ne zaman geçsem, geçsem ben Gazi Osman Paşa'da oturuyorum. Dua ediyorum orada. Bakıyorum orada hep böyle ellerinde birer testi. O şehit anneleri çocukların mezarını suluyor. Günah değil mi? Nasıl satıyorsun sen ya? Nasıl satıyorsun ya? on sene önce ip atıyordun sağda solda. Şöyledir böyledir diyordun. Ben şöyle söyleyeyim. Ee, bunların hepsinin Allah cezasını versin. Sağının da, solunun da, C H P'sinin de hepsinin Allah cezasını versin. Hepsi böyle. O mesir macun, macuncu var biliyorsun. Şey eczacı. El kaldırırız. Neye el kaldırıyorsun sen? Sen neye el kaldırıyorsun kardeşim? Karşı çıksana veya bağımsız kalsana. Yapan yapıyor zaten. Yapmış her şeyi. Yani bir şey çıkmaz. Olan ölenlere olmuş. Yani yazık günah.
Peki çözüm süreciyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Çözüm süreci olmaz. Trump oraya zaten milyonlarca silah göndermiş. Binlerce tırı göndermiş oraya. Çözüm süreci olur. Onlar bıraksa bile zaten bırakamazlar. Yani deseler ki biz silahı bırakacağız, işte savaşmayacağız. Öyle bir dünya yok. Bugün yüz binlerce P K K'nın orada şeyi var. Ee, Askerleri var. Hepsi profesyonel şeyler var. Onların hepsini buraya salsa ne yapar? Belki bu Türkiye'de binlerce artık bilemiyoruz uyuyan hücreleri var. Onlara harekete geçirse nasıl bırakıyorsun? Ne çözüm süreci ya? İnsanları kandırıyorlar. Ha, makarnacıları kandırırlar. Ha, bizim benim gibi insanları kandıramazlar. Çözüm süreci diye bir şey olmaz. Ya bu benim ma- oturduğum mahallemde Karslısı da oturuyordu, Diyarbakırlısı oturuyordu, Trakyalısı oturuyordu. Bizde böyle bir şey yok. Hepimiz kardeştik. Hepimiz Gül onun evine gidiyorduk, bizim evimize geliyorduk. Şimdi o öyle diyorsun, bu böyle diyorsun, düşman olduk. Herkes birbirine düşman. Herkes birbirinden çekiniyor. Yazık. Yani şöyle söyleyeyim, şu coğrafyada yaşayacak millet değiliz. Yani şu coğrafya bize çok.
Peki şunu soracağım. Ee, Erdoğan'ın son süreçteki tutumu sizce nasıl? Yani bu dem Parti ve e, Bahçeli görüşmesinden sonra çözüm süreciyle ilgili tutumu nasıl sizce?
Şöyle söyleyeyim sana, Hacivat Karagöz'ün kuklası var ya, çubuklar oynatıyor böyle. Hacivat Karagöz gibi Bahçeli'yi, Demlileri oynatıyor böyle. Onları oynatıyor, arkada seyrediyor onları. Hiçbir şey olmaz. Sadece bir dahaki önümüzdeki seçimde Kürt oylarını almak için, bir de Cumhur anayasayı değiştirmek için Kürt oylarına ihtiyacı var. Onu almak için yapıyor. Yani yok analar sussun, yok analar ağlamasın, yok işte ee, şey olmasın, çatışma olmasın, bilmem ne. Aa, sadece ben burada oturayım, memleket yanmış, insanlar aç kalmış, insanlar ölmüş. Yani umrunda bile değil.
Peki anayasal değişiklikle sizce hedeflenen şey ne?
Anayasal değişikliği olduğu zaman zaten Türkiye'nin bölünmesi demektir. Ya da re- zaten rejim değişmiş, cumhuriyet falan değiliz şu an. Tamamen onu noktalayacak, e, nesilden nesile şeyini sürdürecek. Yani oğlu gelir, torunu gelir, öyle gider. Öyle gider. Yani e, Tayyip Erdoğan için çok güzel bir ortam yani. Kullanıyor herkesi. Herkesi kullan. Devleti eline geçirmiş, adaleti eline geçirmiş, orduyu eline geçirmiş. Oturduğu yerden <laughs> Hacivat'la Karagöz oynatıyor.
Hı hı.
Bu yani.
Peki siz bir sonraki seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben artık oy kullanmayacağım. Şimdi arkadaşla onu konuşuyorduk. Kesinlikle bu yaşımdan sonra daha oy kullanmayacağım.
Peki bir önceki seçimde?
C H P'yi ben sosyal sosyalist bir insanım.
Yani bundan sonra da kesinlikle hiçbir parti oy vermeyeceğim. Kullanmayacağım. Zaten bundan sonra da on beş milyon mülteciyi de gönderecek bir hükümet gelmez. Ha bundan sonra kalkıp da ekmek on iki beş yüz lira, bir lira olacak hali de yok. Bir kilo domates yüz lira. Bir milyarın varsa pazara gidiyorsun. Yoksa pazarın artıklarını toplayacaksın. Yani bundan sonra düzelmez. Kim gelirse gelsin düzelmez. Yani bu ülkenin düzelmesi için en az on on beş sene lazım. Bundan sonra da çok zor. Çok zor. Yani düzelmez. Hiçbir parti, abi ister Tayyip olur, ister C H P olur ama değişen bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Ya israf, israf, israf. O kadar müsrif şeyler var ki, o kadar. yirmi iki lira asgari ücret veriyorsun. Ben emekliyim, on dört lira olacak. O da tam on dört beş yüz de değil, küsurat. Ben şimdi <laughs> dört hafta on dört liraya da geçineceğim. dört hafta. Şimdi iyi bir ayakkabı alayım desem bir milyar. İyi bir gömlek alayım desem bir milyar. on dört lirayla mı yapıyor? Bir de ben çocuk okutuyorum. Nasıl olacak onunla? Nasıl düzelecek? Ya aileler var. yüz lira veriyor çocuğuna. Tostu bilmem ne, yüz lira. beş gün git beş yüz lira. Çalışmayan insanlar nasıl al- alacak bunu, verecek? C H P mi yapacak? C H P mi? O meşhur macuncu var, o mu yapacak? Yok. E Bahçeli zaten adam artık zor yürüyor. Onlara mı güveneceksin? A K P bu ülkeyi bu hale getirmiş. Nasıl düzelecek? Düzelmez. Düzelmez ya. Sivri biber, ha yaz değil kışın iki yüz lira kilosu. Pazara git iki yüz lira. iki yüz liraya nasıl alacaksın sen? Bir kilo patates olmuş yirmi lira. Soğan olmuş otuz lira. Taze fasulyenin kilosu iki yüz lira ya. Nasıl alacağım? on dört lirayla mı alacağız biz? yirmi iki lirayla mı alacağız? Ya yani insan üzülüyor ya, üzülüyor. Ha, A V M'lere gidiyorsun, dolmuş taşmış. A V M'leri göreceksin. Oo, bir kesim var çok güzel. Onlara hiçbir şey yok. Bir kesim var.
Uçurum olduğunu mu düşünüyorsun?
Uçurum. Hem de öyle bir uçurum ki Everest tepesi gibi. Öyle uçurum var. Şimdi gidin Carrefour, Migros'u dolu böyle böyle. Her yer dolu, mağazalar dolu. Bir kesim var dedim mi? Onlar için sıkıntı yok. Ama eskiden ANAP zamanında orta direk vardı. Şimdi orta direk kalkmadı. <laughs> Direkt şey var, çukur var. Yani direkt kuyu var. Çok zor. Yani benim umudum yok. Umutsuz yaşıyorum. Aylığımı da başka bir ülkeye taşıyacağım. Onu da düşünüyorum, gitmeyi düşünüyorum yani. Bu yaşımdan sonra artık yani ülkeyi de terk edeyim, aylığımı da taşıyayım diyorum.
Yani Türkiye'de umut olmadığını mı söylüyorsun?
Yok, evet, evet, evet. Hiç umut yok. Yüzde bir bir umut yok. Ya Sapık giriyor çıkıyor. Çocuk tecavüzleri, bebek tecavüzleri ya hiç mi bir vicdanı sızlayan insan yok ya? Buna nasıl önlem almıyorsunuz ya? Adam kadını kesmiş, beraat ediyor. Yolda insan öldürüyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Rezillik, rezillik. Bir tane biri de demiyor ya buna dur diyelim demiyor. Kimsenin umurunda yok ya. Nasıl bir devir yaşıyoruz? Nasıl bir devir yaşıyoruz? Nasıl bir devre geldik? Yani şu an ömrümüzün yirmi senesi baş, hani bu ülke işgal edilmiş olsaydı gel, gelen işgal güç bu kadar kötülük yapmazdı. Adaleti bitirdi, orduyu bitirdi. altı aylık askerle mi gideceğiz, savaşacağız? altı aylık askerlikle mi savaşacağız, gideceğiz? Yani askerlik yaptım bu ülkeye haram olsun. on sekiz ayımı verdim, o da haram olsun bu ülkeye. Bunlar yani.
Teşekkür ederiz. Size soralım peki.
Kolay gelsin.
Arkadaş konuştu zaten söyle. Gerek yok.
Beraberiz.
Tamam, teşekkür, teşekkür ederiz.
Beraberiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Şunu soracağım ben size. DEM Parti ve Devlet Bahçeli görüştü bildiğiniz gibi. Bu görüşme sonrasında ne hissettiniz? Ne düşünüyorsunuz acaba?
Yani çok tuhaf bir durum oldu. Yani Devlet Bahçeli daha önceki durumlara nazaran daha farklı konuşuyordu.
Hı hı. Hı hı.
Devlet Bahçeli değişik bir politika izliyor.
Hı hı.
Yani ne yaptığını, ne söylediğini farkında bile değil artık.
Hı hı.
Yani zaten ben M H P'li bilgim yok.
Hı hı.
Ben sosyal demokrat bir insanım.
Hı hı.
Ee, olabilir aslında.
Hı hı.
Yani ilerisi için adımlar atılabilir. Ee, bu Kürt sorunu için daha iyi çözümler ol- olabilir. Yani bu tek devlet altında toplanması için güzel bir adım olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama ben öyle olacağını hiç zannetmiyorum.
Hı hı.
Daha farklı bir şeyler de olabilir.
Hı hı.
Hayırlısı olsun artık. Ne diyelim.
Hı hı. Çözüm sürecinden e, ne bekliyorsunuz peki? Ya da bir beklentiniz var mı?
Çözüm sürecinden.
Evet.
Vallahi çözüm sürecinden daha önce bir çözüm süreci oldu.
Hı hı.
Ee, bir çözüme ulaşmadı.
Hı hı.
Bundan da pek yani olur mu diye düşünüyorum ama zor yani. Çünkü DEM Parti'nin istekleri farklı. Farklı düşünceleri var. İnşallah anlaşırlar. Tek çatı altında toplansınlar. E, zaten öbür türlü farklı bir yapı oluşacak. Yani bu da ne Türkiye'nin çıkarına gelir, ne onların çıkarına gelir. Yani o yüzden
Sizce geçen seferki çözüm sürecinin başarısız olmasının sebebi neydi?
çözüm sürecinin başarısız olmasının süreci sebebi ya anlaşamadılar sonuçta yani demek ki karşılıklı taleplerde anlaşamadılar.
Hı hı.
Bu. Görünen o.
Peki sizce e, Erdoğan'ın tutumu nasıl? Bu Erdoğan'ın son e, süreçteki tutumu nasıl? Çözüm süreci karşısında ve Bahçeli görüşmesi karşısında.
Vallahi dediğim gibi yani çözüme ulaşır mı? Zor yani. İnşallah ulaşır ama pek benim bir umudum yok yani. Ama farklı çatılar altında Erdoğan'ın e, anayasa için e, farklı düşünceleri var. Yani sonuçta bir sefer daha kalmak istiyor. DEM Parti'de olabilir yani, anlaşabilirler de anlaşamayabilirler de ama e, zor gibi görünüyor.
Hı hı.
Yani benim düşüncem bu.
Hı hı. Hı hı. Peki e, bundan sonraki seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi dediğim gibi sosyal demokrat bir birisi.
C H P mi vereceksiniz?
Efendim?
C H P mi veriyorsunuz?
Evet, C H P'ye veriyorum. Yani. Ee, ne olur bilmiyoruz tabii ki. İleriki seçimlerde kim aday olacak belli değil. Ee, Erdoğan e, kalabilir de. Belli değil ama yani durum oraya doğru da gidebilir. Ortada her şey. Daha şu anda e, ilerisi için bir e, yorum yapmak zor. Yani durum onu gösteriyor.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizdeyiz. Ee, şunu soracağım ben size. Devlet Bahçeli ve DEM Parti görüştü.
Hı hı.
Ee, mecliste bu da gündem oldu zaten. Ee, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz acaba? Onu soracağız.
Ee, bunlar güzel şeyler kardeşim. Konuşmak güzeldir. İnsanların konuşması her zaman faydalıdır. DEM Parti e, Türkiye'nin kabul ettiği bir parti. Yani e, ülkemizin gündemindeki bir parti. Devlet Bahçeli çok bilge bir adam. Ben e, olumlu buluyorum kardeşim.
Bu görüşmeyi olumlu buluyorsunuz.
Eyvallah. Aynen olumlu buluyorum ve destekliyorum.
Hı.
Yani niye olsun kardeşim? Niye insanlar ölsün ya? Neden yani? İnsanlar ölmesin kardeşim. Yani DEM Parti, A Parti, B Parti gerek yok kardeşim ya. İnsanlar ölmesin ya. Aynen.
Peki çözüm süreciyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Güzel şeyler düşünüyorum kardeşim. Yani e, çözüm süreci e, devletin yürüttüğü bir şey. E, ben bunu olumlu buluyorum. İnşallah güzel şeyler olacak.
Hı hı.
Mutluyum yani.
Hı hı. Mutlu musunuz yani?
Mutluyum çünkü ben benim annem Kürt, babam Türk. Yani ben e, şey yapmak istiyorum, umut etmek istiyorum. Çünkü e, DEM Parti de bu ülkemizin bir gerçeği. M H P de bu ülkemizin bir gerçeği. İnşallah anlaşırlar. Güzel bir şey olur kardeşim.
Hı hı. Peki şunu soracağım.
Aynen.
Erdoğan'ın şu anki tutumu nasıl sizce bu durum karşısında? DEM Parti ve Da- Devlet Bahçeli görüşmesi karşısında.
Aha, evet. Bak kardeşim, ben sana açık söyleyeyim. Erdoğan bir dünya lideridir. Ben komünistim. Yanlış anlama. Ama Erdoğan bir dünya lideridir. lideridir. Erdoğan'ı ben seviyorum.
Hı hı.
O kadar söyleyeyim. Ben Erdoğan'ı seviyorum kardeşim.
Bir sonraki seçimde oyunuzu e, kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Belediyede C H P ama genel seçimde Erdoğan. Evet.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim.
İyi günler.
İyi günler. Sağ olun.